Kulp'un Uzunova köyünden örnek davranış. Kulp ilçesi Uzunova mahallesinde bin dokuz yüz seksen dört yılında D S İ tarafından yapılan tarım sulama göletinin içinde bulunan su tahliye kulübesinin üst kapağının düşmesinin ardından köy sakinleri sessiz kalmayarak kendi imkanlarıyla yerine monte etti. Son günlerde yağan kar yağışlardan dolayı oluşan sel nedeniyle göletin yaklaşık altı metre derinliğinde suyun akışını sağlayan kulübenin sel ile beraber etrafının kum ve çamurla dolmasıyla üst kapağının yerinden çıkmasının ardından Uzunova köyü sakinleri kendi imkanlarıyla zorlu kış şartlarına rağmen yerine takmayı başardılar. Uzunova Mahalle Muhtarı Abdülkudüs Öztürk, köyümüz sınırlarında bin dokuz yüz seksen dört yılında faaliyete geçen Uzunova Tarım Sulama Göletti'nden Uzunova, Hamzalı, Salkımlı, Tuzla, Konuklu, Yakıt, Üçkuyu ve İnkaya mahalle sakinleri olarak toplam yedi köy ve bu yedi köye bağlı mezralarla birlikte çok sayıda köylü tarımcılıkla geçimini sağlıyor. Ancak uzun bir zamandır göletimizin bakım ve onarımı yapılmadığı için bazen böyle sorunlarla karşı karşıya gelmekteyiz. Göletin içinde yaklaşık altı yedi metre derinliğinde bir betonarme bir kulübe var. Bu kulübenin altında kanallara su akışı sağlanmaktadır. Kulübenin üstünde ise taş, çalı, çamur gibi atıkların girmemesi için bırakılan üst kapaklı demir ızgaralar yerinden çıkmıştı. Kanalın tıkanmaması için köylüler el ele vererek bu ızgaraları yerine taktık, dedi.
Ana, Aydın epey rahmet bu bra.
Tabii Allah al sana dağıtın.
O avrat va ne bu gava avli mal.
Evet,
Abi kaç babin git kadar. Adam konuşamaz.
Bağlar Belediyespor'dan voleybol altyapısına umut veren yatırım. Bağlar Belediyespor, ilk kez ikinci ligde mücadele etme hakkı kazanan kadın voleybol takımından sonra voleybol altyapısına yaptığı yatırımla da dikkat çekiyor. Sarı, Mavili Kulübün genç kız voleybol takımı, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki voleybol sezonu Altyapılar Türkiye Birinciliği'nin Diyarbakır etabına farklı galibiyette başladı. Tesisleşme hamlesi başlatarak, ilçede otuz beş bin metrekarelik alanda inşaatı devam eden, çok amaçlı spor kompleksinin yanı sıra her mahallede, aralarında voleybolun da bulunduğu, farklı ölçeklere sahip spor tesisleri yapan, Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'nun talimatıyla, Bağlar Belediyespor'un altyapısı güçlendiriliyor. Geçen sezon kurulan ve ilk sezonunda ikinci lige yükselerek, belediye tarihinde bir ilk oluşturan, kadın voleybol takımından sonra voleybol altyapısı da öne çıkmaya başladı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki voleybol sezonu Altyapılar Türkiye Birinciliği, genç kız kategorisinin Diyarbakır etabında mücadele eden Bağlar Belediyespor'un genç kız voleybol takımı ilk müsabakasında yedi iklim okullarını set vermeden üç sıfır mağlup ederek şampiyonaya iyi bir başlangıç yaptı. Eğlenceli çalışmalarla voleybol eğitimi alıyorlar. dokuz takımlı şampiyonada mücadele eden Bağlar Belediyesporlu genç voleybolcular yaptıkları eğlenceli antrenmanlarla dikkat çekiyor. Bağlar Belediyesi, spor salonunda antrenörler Serpil Karakaş ve Mevlüt Aslan nezaretinde yapılan çalışmalarda ilk kez voleybolla tanışan genç kızlar, hem spor eğitimi alıyor, hem eğlenceli anlar yaşayarak motivasyonlarını yükseltiyor. Nüfusun büyük çoğunluğu gençlerden oluşan Bağlar'da spor altyapısı ve özellikle de kız çocuklarının spora kazandırılmasına yönelik çalışmalardan memnun kalan aileler, bu imkanları sağlayan Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'na teşekkür etti.
Yerine bırak topları, yerine bırak.
Göz, kulak, burun, ağız, baş, kol, bacak. Ağız, burun, kulak, baş, top. Şu toptan uzaklaşın, arkadaşınızla birbirinize gidiyorsunuz. Çık biraz, çık çık çık. Başlayın.
Kulak, burun, burun, kulak, göz, bacak, kol, Kol,
Çek toptan.
Doğum yapmakta zorlanan kediye sezaryen yapıldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Hayvan Bakımevi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde doğum yapmakta güçlük çeken kedi yapılan sezaryenle üç sağlıklı yavru hayata getirdi. Bir süre önce hizmete giren, can dostlarımızın beş yıldızlı yuvası olan Hayvan Bakımevi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde ilk sezaryen yapıldı. Alo yüz elli üç çağrı merkezini gece on bir sıfır sıfırda arayan hayvansever, sokakta gebe bir kedinin olduğunu bildirmesi üzerine Sağlık İşleri Daire Başkanlığı ekipleri harekete geçti. Hayvan ambulansı ile Hayvan Bakımevi ve Rehabilitasyon Merkezi'ne sevk edilen kediye yapılan ilk müdahalenin ardından kedinin güç doğum yaşadığı tespit edildi. Ekiplerin yaptığı başarılı sezaryen operasyonuyla kedi üç sağlıklı yavru hayata getirdi. Bunlar bizim göz bebeğimiz. Veteriner Hekim Hasan Korkmaz, yeni doğan üç kedinin ve annenin sağlık durumlarının iyi olduğu söyledi. Merkezde bulunan modern ekipmanlarla operasyonu yaptıklarını ifade eden Korkmaz, şöyle konuştu.
Gerekli teknikleri de, teknikleri de yaptık. E, aşı ve bakımlarını da tamamladık. Şu hiçbir sıkıntı yok. Üç tane bizim yani barınağımızda bizim maskotumuz olacak. Bunlar bizim göz bebeğimiz şu anda.
Bunlar bizim göz bebeğimiz, barınağımızın maskotu olacak. Hayvan Bakımevi ve Rehabilitasyon Merkezi. Yeniden modern bir şekilde dizayn edilen on yedi bin elli dört metrekarelik merkezde, can dostların tedavilerinde kullanılmak üzere son teknoloji cihazlarla desteklenecek tam teşekküllü ameliyathane ve laboratuvar bulunuyor. Laboratuvar biriminde ultrason, kan sayım ve röntgen işlemlerinin gerçekleştirilebileceği yeni yuvada elli bir köpek kulübesi, kedi evi, büyükbaş hayvan barınağı ve idari bina yer alıyor.
Kar yağışında üç yüz kişi yaralandı, el bilekleri ve kalça kırık vakaları başı çekti. Diyarbakır'da kar yağışının etkisini göstermesiyle buz pistine dönen kaldırım ve yolların bilançosu ortaya çıktı. El bilekleri ve kalça kırıklarının başı çektiği vakalarda toplam üç yüz kişi yaralandı. Diyarbakır'da son zamanların en yoğun kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Birçok yolun kapanması ve buz pistine dönen kaldırımların açılmaması vatandaşların yararlanmasına yol açtı. Araç kazaları ve kaldırımda yürüyüş yapan vatandaşların kaymaya bağlı el bilekleri ve kalça kemiklerinin başı çektiği vakalarda üç yüz kişi yaralandığı ortaya çıktı. Türk Tabipler Birliği T T B Merkez Konsey Üyesi Memorial Hastaneleri İç Hastalıkları ve Tıbbi Onkoloji Uzmanı Doktor Halis Yerlikaya, hazırlıksız yakalanmanın ve çalışmaların gecikmesinden kaynaklı yaralanmanın arttığını belirtti. Merkezde yeterli bir çalışma yapılmadı, bunlara bağlı olarak bu kadar yaralanma söz konusu oldu. Kışın çok sert geçtiğini ifade eden Doktor Yerlikaya, Diyarbakır açısından da son yılların en yoğun kışını yaşıyoruz, son kırk dokuz yılın en fazla kar yağışının olduğu kayıtlara geçti. Şehir merkezinde de kar kalınlığı çok fazla, yağışlar sonrası özellikle kaldırımlarda buzlanmaya bağlı olarak yayaların düşmeye bağlı çok sayıda hastaneye başvurduklarını görüyoruz. Kar yağışı sonrası hem araç kazaları hem de düşmeye bağlı üç yüz yaralanma başvurusu var. Özellikle el bileği ve kalçalarda kırık bazı durumlarda ise ciddi sakatlığa neden olacak yaralanma söz konusu olabiliyor. Bu açıdan bakıldığında çok dikkat etmemiz gerekiyor, İklim olarak çok kara alışkın yörede yaşamıyoruz, bu da hazırlıksız yakalanmamıza neden oldu. Hem araç lastikleri hem de yayaların yürüyüş yaparken dikkat edecekleri kurallara uyulmadı. Bu tür havalarda özellikle yaşlıların çıkmaması gerekiyordu, çalışmak zorunda olan dezavantajlı gruplar izinli sayılması gerekiyor. Kapanan yollar oldu, ekiplerin buna yetişmesi olanaklı olmadı ama şehir merkezinde yayalara yönelik kaldırımların temizlik çalışmalar yapılıyor olması gerekiyordu. Diyarbakır merkezinde bu noktada yeterli bir çalışma yapılmadı, bunlara bağlı olarak bu kadar yaralanma söz konusu oldu, dedi. Yaşlılar dışarı çıkmamalı, eller cepte yürümemeli. Doktor Halis Yerlikaya, kaldırımda yürüyüş yapmak zorunda olan vatandaşların kurallara uyması gerektiğini hatırlattı. Doktor Yerlikaya, dikkat edilmesi gereken bir takım kurallar vardır. Bu tür durumlarda dışarı çıkmamak gerekiyor, mutlak çıkmak gerekiyorsa ayakkabılara dikkat edilmeli, kaygan zeminlerde kaymaya yol açacak ayakkabı tercihi yapılmamalı. Özellikle mağaza önlerinde kaygan zemin oluşturan yerlerde basarken dikkatli yürümek gerekir, sürekli eller cepte yürüyüş tercihimiz oluyor, bu çok tehlikeli.
Bu tür zeminlerde yürürken eller cepte olmamalı, merdiven inip çıkarken basamak uçlarına basmamak gerekiyor, korkuluklara tutunarak çıkmak gerekiyor. Yaşlıların kemik rezerveleri iyi değil, kırık oluştuğundan ameliyat ve iyileşme süreci çok fazla geciktiği için yaşlıların bu tür kırıklarda ciddi riskleri ortaya çıkıyor. Kar tarım amaçlı bereketli fakat şehir merkezinde kar yağışının devam etmekte olduğu durumlarda kaldırımların buz pistine dönmesine dikkat edilmeli, diye konuştu. Tribünlerde bedenler kışlık polar ile ısınıyor. Aralarında Diyarbakırspor'un da bulunduğu birçok kulübe sponsor olan Biteken, çetin geçen kış koşulları nedeniyle ihtiyaç sahibi sporseverlere yönelik olarak başlattığı ücretsiz polar projesini sürdürüyor. Amedspor Kırşehir Belediyespor ve Batman Petrolspor Fatsa Belediyespor karşılaşmaları öncesinde altı yüz sporsevere polar hediye edildi. Bu jest nedeniyle mutlu olduklarını belirten taraftarlar teşekkür etti. Diyarbakırspor Onursal Başkanı İlhanlı, bu projenin ardında gençleri spora teşvik edecek yeni çalışmalar gelecek, dedi. Diyarbakırspor'un forma sponsoru Biteken, Doğu ve Güneydoğu'daki ihtiyaç sahibi sporseverlere yönelik olarak başlattığı elli bin ücretsiz polar hediye etme projesini sürdürüyor. Geçen hafta sonu Diyarbakır'da oynanan ikinci Lig Beyaz Grup'taki Amedspor Kırşehir Belediyespor ve Batman'da yapılan üçüncü Lig birinci Grup'taki Batman Petrolspor Fatsa Belediyespor karşılaşmaları öncesinde stadyuma erken gelen toplam altı yüz sporsevere polar hediye edildi. İlk kez böyle güzel bir sürprizle karşılaştıklarını belirten sporseverler, karlı ve soğuk geçen kış koşullarında yapılan bu jestin oldukça anlamlı olduğunu ifade ederek, Diyarbakırspor'a ve sponsoru Biteken'e teşekkür etti. Bu güzel jest için teşekkür ediyoruz. Polarları beğendiklerini belirten sporseverler, kışlık ihtiyaçlarımıza uygun şekilde üretilmiş. Sporseverleri düşündükleri için çok teşekkür ediyoruz, ifadelerini kullandılar. Her hafta aynı şehir ve statlarda bu uygulamanın yapıldığını belirten Diyarbakırspor Onursal Başkanı Feyzi İlhanlı, Doğu ve Güneydoğu'daki profesyonel ve amatör kulüpleri kapsayan projenin şimdiden başarılı bir noktaya ulaştığını söyledi. İlhanlı, sponsorumuz Biteken'e bölge sporuna yaptığı değerli katkılar için teşekkür ediyoruz. Bu projedeki amaç ihtiyaç sahibi sporseverlere jest yapmak ve bölge illerinde spora olan ilgiyi artırmaktır. Bu projenin ardında yine bölgedeki çocukları ve gençleri sporla tanıştıracak başka adımlar gelecektir, dedi. Yeni doğum yapan anne ve bebeği için ekipler seferber oldu.
Diyarbakır'ın Hani ilçesinde etkili olan kar ve tipi nedeniyle yolu ulaşıma kapanan mahallede doğum yapan anne ve bebeği, U M K yardımıyla hastaneye ulaştırıldı. Sağlık Komuta Merkezi'ne, Hani ilçesine bağlı Kırsal Çukurköy mahallesinde yaşayan otuz altı yaşındaki Remziye Balkılıç'ın doğum sancılarının başladığı ihbarı yapıldı. Yolun ulaşıma kapalı olması nedeniyle ilk olarak sağlık komuta hekimleri tarafından tıbbi danışmanlık hizmeti verildi. Annenin sancılarının başlaması üzerine doğum evde gerçekleşti. Hastaya müdahale için gönderilen ambulansın kar nedeniyle yolda kalması üzerine bölgeye iş makineleri sevk edildi. İş makinelerinin yolu açmasıyla Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, U M K, köye ulaşarak anneye ve yeni doğan bebeğe ilk müdahaleyi gerçekleştirdi. Anne ve bebeği daha sonra Hani Devlet Hastanesi'ne götürülerek ilk tedavileri yapıldı.